Kadar gelmiş olan yanlış kader anlayışı, insanların geleceğini bildiklerini iddia eden kahin, medyum ve sözde hocaların önünü açmakta değil midir?
Vallahi bu yanlış kader anlayışının asıl büyük sıkıntısı ne biliyor musunuz? Şimdi geçen de bir arkadaşımız televizyonda söylemiş, bugün bir arkadaş anlattı. Efendim işte hani bir hadis uydurmuşlar. Kaderle ilgili 1000 tane hadis uydurmuşlar, 2 tanesi sahih. 2 tane sahih hadis var. Birisi işte deveni bağla sonra tevekkül et hadisi. Birisi de yani hasta olduğunuz zaman tedaviye başvurun. Tedavi de Allah'ın kaderidir hadis. Diğerlerinin hepsi uydurma. Şimdi bu uydurma hadislerden bir tanesinde biliyorsunuz işte insan ana rahmindeyken ne olduğu yazılıymış. Dolayısıyla ömrün sonuna kadar mümin olarak yaşasın, kafir yazılıyorsa son anda bir yanlış bir şey yapıp cehenneme gidecekmişsin. Bu Kur'an-ı Kerim'i tamamen ortadan kaldırmaktır. Çünkü Allahü Teala innellezîne gâlû rabbunallah thumme istakâmû tetenezzelu aleyhimul melâike. Hatta innellezîne âmenû ve amilussâlihât ve akâmusssalâ ve âtevuz zekâh lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn diyor Bakara 277. ayette. Yani inanan, güzel işler yapan, namazı tam kılan, zekatı veren, bunların üzerinde en küçük bir korku olmaz diyor. Ama o hadis ne diyor? Belli olmaz, gidersin. Şimdi böyle olunca bunun asıl manası nedir biliyor musunuz? Bu Allah'a güven olmaz. Başka bir manası var mı? Sen ne yaparsan yap, Allah'a güven olmaz. Allah size güvenin, tevekkül edin falan filan, bunların hepsi fasafiso demektir. Şimdi o zaman araya kurtarıcılar giriyor. İnsanları kimden kurtarıyorlar? Allah'tan. Yani bu Allah'a güven olmaz. Bize gelin, benden el al, benim tarafıma güven sen, tamam. Garanti veriyorum. Şimdi onlar güvenilir Tanrı oluyorlar değil mi? O kurtarıcılar, onlar güvenilir Tanrı. Allah güvenilmez Tanrı oluyor. İşin esası bu. Onun için dikkat ederseniz her yer kurtarıcılarla dolu. Kendilerini kim kurtaracaksa.